Selamünaleyküm. Geçen hafta üniversiteli işçi kardeşlerimizi alakalı bilgileri vermiştik. Şimdi önemli bir husus olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çiftçilikle geldiğini kabul edersek ki kabul ediyoruz. O tarihten bu tarihe kadar, yani insanın ilk var olduğu günden bugüne kadar uğraştığı zanaatlardan bir tanesi esnaflıktır. Osmanlı'da esnafın tanımı şu şekilde yapılıyor. Osmanlı'da el sanatları ile uğraşanlara geçimlerini mal ve hizmet üretimiyle, alım ve satım ile sağlayanlara genel adı esnaf. Yani esnaf olan bir kişi ne yapması lazım? Bir malını ve hizmet üretimini alım ve satım ile sağlayan kişi olması lazım. Şimdi esnaf niye önemli bizim için? Hele şu pandemi sürecinde esnafın büyük bir önemi var. Özellikle mahalle esnafının büyük bir önemi var. Bunun önemli sebeplerden bir tanesi tabii insani ilişkiler olarak söyleyebiliriz. Ama bir esnafın tarihsel bir tanımını yapalım. Bundan sonra da konuşmaya başlayalım bence. Daha doğru olur. Şimdi İslam Ansiklopedisinde çok güzel bir tanımı var. Ahmet Kalan'ın yapmış olduğu bu maddeyi o kendisi yazmış. Diyor ki, üreticilerin meşgul olduğu işe göre sınıflandırılmasından doğan esnaflık insanlık tarihi kadar eskidir. Osmanlı toplumundaki esnaflığın kökenleri daha önce Türk İslam devletlerine kadar uzanır. Her esnaf kolunun kendine mahsus gelenekleri ve her mesleğin bir piri vardır. Bunun başında örnek olarak işte Hazreti Adem Aleyhisselam'ın çiftçiliğini, Hazreti İdris'in peygamberin terziliğini, Hazreti Yusuf'un saatçiliğini, Hazreti Davut'un demirci ve zırhçılığını, Hazreti Lokman'ın hekimliğini ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tacirliğini, Selami Farisi'nin berberliğini, Ahi Evren'in ise deba esnafının piri sayılması olarak örnek olarak vermiş. Ve şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki genel olarak esnaf birlikleri ehli hiref adıyla anılır. Evliya Çelebi'nin bir seyahatnamesine atıf yapıyor ve Osmanlı'daki esnaf denilen sanat ehli devlete ait işi ve iş yerine çalıştıranlarla serbest çalışanlar şeklinde iki ana kısıma ayrılır diyor.
Devlete ait iş yerinde maaş karşılığı çalışanlar ehli hirafe-i hassa denirken devletin bunlar üzerine doğrudan esnaf teşekküllerine ve loncalara bağlı özel teşebbüsler üzerine ise dolaylı olarak bir kontrol sistemi olduğunu ifade ediyor. Bütün esnaf kuruluşlarının ham madde temini, imalat, fiyat, pazarlama gibi üretim, fiyat koyma ve satış aşamalarının devletin denetimi altında olduğunu, bunlar ve ihtiyaç anında serbest meslek sahiplerinde devlet hizmetine alınabileceğini, bunun genellikle savaş zamanında gıda temini, elbise, savaş malzemesi yapımı ve onarım gibi ihtiyaçların karşılanması amacıyla buyrulur. İhtiyaç sahipleri orduya katılan ve devlete ait olan atölye ve iş yerlerinde istihdam edilen esnafa orducu esnafı denir. Şimdi esnafın bir tanımı yapıldı. Ortada esnafımızın bir tanımını yaptık. Esnafın tarihsel olarak Türk İslam geleneğinden bugüne kadar gelen bu sürecini kısa bir şekilde ifadesini yaptık. Şimdi gelelim bu çağdaki esnaf kardeşlerimizin problemlerine. Şimdi böyle konularda tarihten başlıyoruz gelirken tarihi konularla, tarihi böyle birikmişliklerle, tarihi bilgilerle işimizi bir sağlam temel oturtturalım ki esnafın o ana önemli unsur noktasını bir gösterelim. İşte esnaf tarihten beri, insanlığın var olduğu günden beri mal alışverişini yapmış olarak kullandığı bir kurum veya çatının, bir meslek örgütün adı. Bu önemli bir husus. Gelişen çağda esnaf dediğimiz bu unsur kaybolmaya başladı. Hem felsefesiyle, hem yaşam şartlarıyla, hem toplum sosyoekonomik değişimleriyle. Tabii bunun ana sebebi küreselleşmeyle beraber işte gelişen dünya düzeyinde büyük marketlerin, AVM'lerin açılması. İşte ilk önce Türkiye için örnek verirsek, işte 80'lere kadar esnaflar irili ufaklı büyük böyle alışveriş merkezleri yok ama biraz daha böyle toplayıcı büyük marketlere dönüş. İşte 80'lerden sonraki o dönüşten sonra işte bakkal, kasap, işte manav, o üçlü döngü ki mahallenin en önemli üç unsurudur. İşte bakkal, kasap ve manav. Niye mahallenin üç önemli unsurudur? Bakkal temel ihtiyaç gıdalarınızın belli bir miktarını karşılayabildiğiniz, işte peynirinizden zeytininize, kahvaltılığınıza, yemek olarak yemekte kullanacağınız ham madde dediğimiz o maddelere kadar ki kullanacağınız kısmı, işte kasap ana madde dediğimiz işte et, işte ister dana olsun ister tavuk eti olsun ki daha sonra işte hindi eti, işte İşte tavuğun farklı farklı adlarında işte pirzolası, kanat derken böyle böyle çeşitler zaten. Bir diğer husus manav, yani bizim salata için kullanmış olduğumuz veya meyve olarak kullanmış olduğumuz karpuzlar, elmalar, işte salatada kullandığımız domatesler ki bunları yemekte de kullandığımız. Tabii bu her bir maddenin de yani manav dediğimiz o unsurun içindeki ürünlerin tarihsel süreçte o tarihten <laughs> manav süresine geliş kısmı da ayrı bir tarih oluşturuyor. Onu söylemek lazım. Yine aynı şekilde kasabın o insanın ilk eti kullanışından, saklayışından bugüne kadarki süreç aslında her biri de bir esnaf dediğimiz o kolun bir farklı saç ayağı. Yani bunu iyi tanımlamamız gerekiyor. Peki esnaf kelime anlamı olarak tam olarak neye ifade ediyor? Bir de onu açıklayalım. Tam manasıyla kelime anlamı olarak sınıflar anlamına geliyor. Bakın terminolojik olarak bu sınıflar anlamına geliyor. Bağımsız çalışan, yaptığı işi sermayeden ziyade kol ve beden gücüne dayanan girişimcileri tanımlamak için kullanılan bir ifade. Zanaatkar ve küçük ticarethane sahiplerine esnaf olarak da anılabiliyor. Esnaf ile tacir ayrımında temel olarak emek, sermaye yoğunluğu dikkate alınır. İşte bu da biraz işin işte ekonomik olarak terimi, işte emek, sermaye. Bir de esnaf grupları var. Hani az önce saydım işte kasabından bakkalına, işte mesela gıda sektöründeki esnafımız kim? Bakkal, kasap, celep, sebzeci, fırıncı, meyveci, sütçü, yoğurtçu, lokantacı, kebapçı, köfteci, uncu, kepekçi, tatlıcı, börekçi, yağcı, pastacı, muhallebici, dondurmacı, kuru yemişçi, zahireci, pazarcı gibi dediğimiz kısımlar gıda. İşte gıda niye çok önemli? Pandemi sürecindeyiz. Sağlıklı beslenmemiz lazım. Tabii besinlerimizin ne kadar organik olduğu ayrı bir unsur. Onu da söylemek lazım. Ama bir manav var. Ben evimden çıktığımda, işte önceden karpuz sergileri vardı. Bizim yaşımız fazla yetmiyor ama yani biliriz büyüklerimizin anlatmasını. İşte karpuz sergisi. Karpuzu seçiyor böyle. İran karpuzu, Türk karpuzu. İşte gelmiş has büyük kestane Adana. Değil mi? Böyle güzel şeyler. Eskiler daha iyi bilir bunları. Gel abi karpuza gel. İşte kavun. İşte kasaba gidersiniz. Kasap dersiniz ki bana etin böyle güzelini. Bir de mahallenizin kasabı keser onu. Bizim Naci abi var Kasımpaşa'da. Her zaman böyle etin en iyisini alır. O etin en iyisi müşterisini her daim görür. Kendi evine aldığı etin aynısını alır. Güzel kıymasını, şeyini, hepsini size böyle filtosunu, her şeyini hazırlar. İşte bakkal Bekir abimiz var.
Hüseyin abimiz var. İşte her bir farklı mahallede biraz da mahalleleri gezdiğimiz için Beyoğlu'nun insanı olarak işte gideriz, işte ne alacaksak bakkaldan alışverişimizi yapmaya çalışırız. Bunlar aslında anekdotlar. Yani belki manav kültürünü unuttuk. Yani Manav Mehmet abiyi belki bir mahallede 2 tane 3 tane, yani koskoca semte belki 10 tane manav vardır ya da yoktur. Çünkü niye artık manavlar marketlerin içerisinde olduğu için biraz da marketleşmeyle beraber manavlar market zincirlerin içerisinde oldu. Tabii kasap reyonu da var. Bakkallardaki o geniş her çeşidin bin bir çeşit olduğu kısım da var da. Peki bizim için esnaf niye önemli? Hadi bunun biraz daha böyle en şeyine dönelim. Ya gün geldi, cebimizde para yok. Kime gideriz? Peynir, zeytin almaya, işte et, veresiye yazmaya mahalle esnafına gideriz. O mahalle esnafı da işte alır defterinde yaza, işte standart bakkal hesabı dediğimiz hesap vardır. Bu defterler hep vardır böyle. Tabii bizimkisi biraz asortik yani. İlim Yayma'ya da teşekkür ediyorum cemiyetine. Ajandasını her sene gönderiyorlar, veriyorlar. İşte ne işte yazar buraya gelir. İşte Recep Taha. İşte tarihte yazar. Şu tarihte ve tarih yazmayabilir. Çok şey yoktur. İşte ekmek parası neyse tak o yazılır. İşte peynir aldıysa o yazılır. Zeytin aldıysa olur. Ya abi biliyorsun ay sonu geldi. Ay sonundayız. Yani senin ayın başında veririz Allah'ın izniyle, bir sıkıntı olmazsa ya. Sıkıntı etme Recep. Ya sen komşuyuz kardeşim ya. Yazar. O defterde yazılır ha. Unutmayın. O deftere yazıyor. Hani sağ sola meleklerimiz, sevaplarımızı, günahlarımız yazılıyor ya. Onlar ayrı. Bir de esnafın o emeğinin sermayesini aldığımız zaman bir deftere yazı yazıyor. Ondan rica edip yazdığımız. Ama sonra biz ne yapıyoruz? O esnaf defterinde duruyor borcumuz. Maaşımız geldi ya. Of. Gidiyoruz hemen markete. Marketten aylık bütün her şeyi alıyoruz. Hop. Ne kadar kaldı ya? 100 lira 50 lira kaldı filan. Aa, bunu Hüseyin abiye verelim de borcumuzun bir kısmı düşsün. Hüseyin abi ay sonu nasıl getireceğini de bilmiyoruz Hüseyin abinin tabii. Böyle sürdü yıllarca. Ta ki pandemiye kadar. Hüseyin abi de, Bekir abi de, Hasan abi de, kimler kimler.
Siz bir alışveriş yaptınız. Bir diyaloğunuz oldu. Ha şey unutmayalım. Dur anahtarımı da alayım. Bir de şu var. Ya Hüseyin abi, Bekir abi. Ya ben şeye gideceğim de bizim oğlan geldi mi, bizim kız geldi mi? Anahtarı ver, ben onlara tembihledim. Sabah onlar okula giderken anahtarı senden alacaklar. O anahtarı teslim ediyorsun. Evi teslim ediyorsun ya. Bakkala evi teslim ediyorsun. İşte kasaba evin anahtarını teslim ediyorsun. Yani bu çok enderdir böyle değil mi? Daha çok bakkala teslim edilir. Geçen sosyal medyada geziyorum. Bakkalın Fatih'te bir yerde sanırım. İbrahim Bahşiş Başkanımız orada güzel bir gezi yapıyor. Esnafı geziyormuş haftalık herhalde gezintisinde. Esnaf dayanışma günü yapıyorlar. İşte esnafın raflarında mahalle sakinlerinin anahtarları. Komşu komşunun köyünden muhtaç. Esnaf komşusunun anahtarını tutuyor ki çocuğu geldi mi anahtarı ona vereyim diye. Hala devam ediyor. Ya şimdi hepimiz pandemi sürecinde evlere takıldık filan ama ya alacağımız peynir, zeytin gibi ürünler. Ya şimdi diyeceksin ki ya ta akıl veriyorsun da peyniri, zeytini, domatesi şeyi alacak paramız mı var? İşte pazara gidiyoruz, pazardan alıyoruz. İşte pazartesi pazarı, cuma pazarı, çarşamba pazarı. Gerçi cuma pazarı biraz daha böyle şey oldu, kıyafet alınmak için daha şey oldu ama yani pazartesi pazarı gidip şey, tabii büyük bazı ilçelerimizde büyük pazar merkezleri açıldı. Bu da iyi. Bir yana iyi. Güzel. Pazarcılık da ölmüyor. O da önemli bir kültürümüz. İşte haftada bir semt pazarı. Esnafın ayakta kalması demek senin benim ayakta kalmam demek aslında. Ya nasıl olur senin benim? Yani nasıl söyleyeyim? Ya bu kuyumcusundan tut kuru temizlemecisine kadar hepsi. Çünkü paranın dönmesi lazım. Para dönecek ki yani kalkınalım. Kalkınmamız lazım. AVM ile kalkınmayız ha. AVM ile kalkınmayız. Ama esnaftan yaptığımız alışverişle kalkınırız. Ya nasıl kalkınırız? Çok basit. Bakın 10 liramız var. Bakkaldan 10 liralık bir şey aldık. Ya bir mahalle 30 hane olsun. 30 hanenin her biri 10'ar liralık bir şey alsa. O adamın günlük kazancının karı olsa. Pandemi sürecinde ya biraz da onun da alım gücüne yardım etmek. Yani bizim 1 liramız 2 liramızdan biz sakınıyoruz, doğru. Bunları şey yapıyoruz ama başka şeylere çok fazla para harcadığımız noktalarda oluyor. Yani bu yüzden işte esnaf önemli.
Keyfi harcamalarımızdan kısamıyoruz. Ama sigara almaya gelince bakkaldan alıyoruz değil mi? Veresiyeyi de bakkaldan yazıyoruz ki ben sigara içmiyorum. Onu söyleyeyim. Ama kredi kartıyla, postla tık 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 alıyorsunuz. Bugün bakkalların çoğu da post makinesi kullanmaya başladı. İnsani ilişkidir esnaf. Belli bir kültürü vardır. Ahilik kültürü en önemli kültürdür ahilik. Ya tabii bunun içinde şunu da söyleyeyim, yani esnaf içerisinde ulaşımla ilgilenen de var işte. Şoför, nakliyeci, taksici, metrocu, at arabacısı, bisikletçi, servisçi. Dinleme, barınma, eğlence dediğimiz işte hancı, otelci, kahve, kıraata, kahveci, gazinocu, meyhaneci, sanatçı, müzisyen gibi şeyler de böyle. Biraz kusura bakmayın semt usulüyle gidiyoruz. Yani biraz daha şey değiştirelim. Ya şu pandemi sürecinde ya bu dediğimiz meslekleri sayıyoruz. Tabii şunu da söylemek lazım. Bazıları bizim inancımıza ters olan meslekler de var içerisinde. Prensipleriyle, bakış açılarıyla veya şeyiyle, bu önemli değil ama bir meslek sonuçta. Ya bizim için değil ama oradan ekmek parası kazanan insanlar var. Bunun fıkhen tartışma noktası da çok önemli, onu da söyleyeyim. Yani ne kadar paranızın ne kadar helal, ne kadar haram, karınızda ne kadarınız kar etmeniz lazım. İşte müşterinize standartlı, çifte standartlı bir hizmet mi yapıyorsunuz? A müşteriye farklı, B müşteriye farklı mı? Yoksa işte bu Türk Türk'e ayrı, yabancıya ayrı bir fiyat mı çekiyorsunuz? Bu da ahlaktır. Tabii bu da ticaret ahlakıyla alakalı bir şey, esnaf ahlakıyla olan bir şey. Bu esnaflarımızla alakalı husus. Bizim vatandaşlar olarak esnaflar için bazı şeyler yapmamız lazım şu pandemi sürecinde. Yani mahallemin bakkalının da, manavının da, kasabın da kapanmaması lazım. Ya tamam AVM'den alıyoruz ama bazılarını işte AVM'den alıyorsan yani işte 100 liralık alışverişinin 90 lirasını veya 80 lirasını AVM'den al da ya 20 lirasını mahalle bakkalına bırak ki ayakta kalsın. Acil bir şey olduğunda çünkü gece 12'ye kadar o açık. Pandemi sürecinde değil ama yani cumartesi pazar günleri içtiyse bak pandemi süresinde devlet dedi ki belli saatlerde bakkalların, manavların açık olması işte insanların alabileceği bir şey. Önemli bir şey. Şimdi arabaya atlayıp AVM'ye gidemiyorsun ama hemen gidiyorsun 50 metre ileride, 10 metre ilerideki bakkal amcadan alabiliyorsun. İşte et, kasap açık değil ama cuma günü telefon açarsın şeyden önce. Ya abi sokağa çıkma yasağı gelmeden önce ben yarım kilo kıyma veya 10 liralık 15 liralık kavurmalık et, tavuk 20 liralık bir tavuk ayırtıyorsun değil mi? AVM'ye gidiyorsun. Elin cepte. Yürüyorsun böyle şeyde.
Reyonlarda hiç bakmıyorsun fiyata. Alıyorsun, atıyorsun veya işte canım neymiş falan deyip bakıyorsun, işte ölçüyorsun 15 lira. Ha şu da var. Bir de bazı marketlerdeki etin ne kadar doğru olduğu da önemli. Yani et de önemli. Aldığın et alıyorsun 15 lira daha ucuz. Kasaptan aldığından daha ucuz gramsal olarak ama et ne eti? Bu da önemli. İşte şeker alıyorsun pakette. Ya git bakkaldan toz şeker alacaksan asarmıştır böyle poşete, naylon poşete. Tık tık bağlamıştır. Koymuştur ne? O 1 kilo. Hadi 1 kiloluk şeker aldım. 1 kiloluk şekerini al bari bakkaldan. Yani şeker alacaksan bakkaldan al. İşte ne söyleyeyim? İşte zeytinin yani 10 liralık 15 liralık bir sabah kahvaltısı pazar mesela git bu pazar açık olacak ya. Pazar kahvaltısı evde zeytin meytin yoksa al zeytini bakkaldan al. Ayakta dursun. Yani bazen sırf israf yapmamak açısıyla söylüyorum. İhtiyaç duyduğumuz bazı şeylerin belli bir kısmını da oradan da almamız lazım ki. İşte şu anahtara bırakacak yüzümüz olsun mahiyetinde. İşte şu deftere veresiye yazdırabilecek mahiyette. Bir de şunu söyleyeyim. Son zamanlarda çok güzel şeyler duymaya başladık. İşte bazı bakkallar kapatıyor işte bu defterleri de borç defterleri de kimi zaman atıyorlar kenara. Bazı isimsiz kahramanlar çıkıyor. Bakkallara giriyor. Fakir fukaranın borcunu kapatıyor. Aslında mahalle esnafı fakir fukara için bile ayakta durması lazım. Mahalle esnafıysa tabii. O yaşantıya, o felsefeye, o düşünceye, o ahlaka sahipse o mahalle esnafını yaşatmamız lazım. Niye? Biz ihtiyaç sahibi değilizdir. Şu anlık ihtiyaç sahibi değiliz. Ama ihtiyaç sahibi olan insanların veresiye alışveriş yapabildiği yerdir. Bakkallar, kasaplar, manavlar. Vardır ya, her esnafın bir veresiye defteri vardır. Yani o meşhur isteme benden veresiye, dost kalalım ölesiye. Bu tanınmadık, güvenilmedik insanın kendisini bilmesi amacıyla yapılmıştır. Ama zaten esnaf, iyi bir esnaf kimin dürüst, kimin dürüst olmadığını çok iyi anlıyor. Ya lafın kısası, çok konuştum yine, ben çok konuşuyorum. Biliyorum çok konuşuyorum.
Yani kardeşim, matbaacısından çiftçisine, tesisatçısından malzemecisine, bakkalından manavına, kasabından tavukçusuna, A'dan Z'ye her türlü esnafın yardım edelim. Yani bu yardım dediğimiz şey değil. Yani malını alacaksın. Malını mal ya. Bir silgi al kırtasiyeciden, ayakta kalsın. Önemli. Bu kapitalist dünyada onların direnmesi kadar önemli bir şey yok. İşte terzi paçalarını yaptırtacaksın. Git paçalarını mahalledeki terzice daralttıracaksın. Mahalledeki terzicini de daralttır. Ayakkabının, gerçi önceden ayakkabının altına şey çakıyorlardı öyle demirden. Tabii biz de daha şeyiz ya. Hatırlamayız. Altlarına yama yapardı. Kıyafetlere yama yaparlardı. Hep büyüklerimiz anlatır. Biz yamalı pantolon çok dedik. Bakmayın ben bir geçmiş bir halim var. 160 kiloydum böyle. O yamalı çok pantolon giymiştim var. Bakmayın o da niye? Pantolon işte yırtılıyor. <laughs> Veya genişlemesi lazım. Kime? Hadi terzi Mehmet abiye. Şimdi pantolonu daralttırmaya gidiyoruz. Mehmet abi daraltsana. Tak tak daraltıyor. İşte kıyafetleri kuru temizlemeciye götürüyoruz bazı zamanlar. İşte takım elbiselerimizi. Canti giyeceğiz ya böyle. Öf. Bir takım elbise giyiyoruz. Canti olsun. Ana. İşte hanımefendiler süslü. İşte o kıyafetlerini kuru temizlemeciye. Niye? Önemli günlerde giyeceğiz. İşte biz erkekler önemli günlerde giyeceğiz ya tak. Ayakkabımızı boyatacağız değil mi? Kendimizi boyayacağımız zaman boyuyoruz günü ama önemli bir yere gideceğiz. Önemli şu ayakkabıya gidelim, ayakkabıcı Mehmet abi boyasın. Ali abiye boyatalım, Ali abi. Hem de hemşeri bizim Göreleli. Değil mi? Üf. Ne günlerdi değil mi? Yavaş yavaş kaybediyoruz o günleri. Mahalle esnaflarımız ayrılıyor. Dükkanları kapatıyor. Kepenkler kapanıyor. Hiç iyiye gitmiyoruz da bakmayın. Birbirimize böyle destek olmaya çalışıyoruz. İşte bakkallarımız birbirleri arasında günler yapmaya başladı. Borçlarını ödemek için. Devir yapmak için. Kredi kartı belasına düşen esnafımız birbirinin postundan çekip birbirine para aktarım yapıyor. Ne yapsın? Sahip çıkalım. Önemli. Beni dinleyin. Mahallemizin sucusuna da sahip çıkalım. Mahallemizin kasabına da sahip çıkalım. Ama ilk önce komşu olarak birbirimize sahip çıkalım. Komşuluk çok önemli. Komşuluk. Vallahi komşuluk daha önemli. O komşuluk için işte. Evimin anahtarını bırakıyorum ya.
Güvendiğim için evimin anahtarını bırakıyorum. Hadi bakayım. Lüks bir sitede oturuyorsunuz. Garajınız var, şeyiniz var. Anahtarı kime bırakacaksınız? Komşuya. Tanışmışsanız, beraber alışveriş yapmışsanız, işte gitmiş gelmişseniz, komşu olabilmişseniz ki bu da çok ender yerlerde oluyor. Ona bırakıyorsunuz. Değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki ya ne anahtar bırakması be. Anahtar herkese evdekine birer tane anahtar veriyoruz zaten. Üf, anahtarı kimde yapıyor? Bak yine mahalle esnafında. Ya. İşin böyle gülerek, biraz da Zülfiyar'e dokunarak, hafif de böyle hem sizi eğlendirerek böyle bir şeyler anlattık. Biraz mizah katalım dedim. Biraz şey olsun. Çok ciddi olduğum zaman da çok ciddisin diyorlar. İşte takım elbise giyiyorsun. Takım elbiseyle bir konuşma yapıyorsun falan. Nefsini oynuyorsun falan. İşte tiyatroculuğunu konuşturuyorsun falan. Ufak bir tiyatroculuğumuz da var ama o kadar önemli değil. Siz bizi izlemeye devam edin ha. Daha çok şeyler gelecek. Hadi pandemi döneminde mahalle esnafına sahip çıkalım. Hadi görüşürüz.